Merhaba arkadaşlar. Bugün size bildiğim kadarıyla steroid kullanan ünlüleri, steroidin zararlarını ve steroidsiz ne kadar gelişebileceğinizi doğal olarak size söyleyeceğim. Özellikle bildiğim kadar diyorum çünkü hiç kullanmadım. Şahsi bir görüşüm yok bu konuda. Yalnız kullanan kişilerin konuşmalarını şey yapıyorum size ve tahminen nasıl yani kullanılmadan nereye kadar gelişeceğini tahminlerimle size söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar steroid şu yönden kullanılır. Bir insan hani bir yere kadar gelişme durur. Gelişme durduktan sonra yani doğal olarak bir yerde gelişme durur arkadaşlar. Ama adam gelişme durduktan sonra kendimi daha çok büyüyeyim diye steroide başvurur. Steroidin zararlarına gelince arkadaşlar, Rich Piana'nın bir röportajında demiştir ki kendisi rahmetli. Steroidin bazı steroidler vardır ki demiştir. Kullandıktan sonra ana kas grubunu bile öldürür demiştir. Nedir ana kas? Arkadaşlar ana kas, siz spor yaparsınız, doğal yaparsınız. Protein tozu da bana göre kullanmadım ama hani doğaldır. Ve hani çoğu şeyle yaparsınız yani. Onlar ana kas değildir. Ana kas senin spora başlamadan önceki kas şeyindir arkadaşım. O kas şeyi dahi yok edermiş steroid. Yani bazı steroidler Rich Piana'nın dediğine göre. O yüzden zararları çoktur arkadaşlar. Yararlarına gelince daha hızlı gelişir steroid kullanan insan. Ve steroid kullanan insanlar mesela şöyle daha hızlı gelişir. Testosteron hormonunu arttırır. Zaten bunu herkes biliyordur arttırdığını. Bilmeyen varsa da ben söylemiş olayım. Testosteron hormonu artınca da mesela bir insan hani 5 gün her gün günde 1,5 saat spora ayırır mesela body zamanında şeyini. Öteki adam hiç çalışmaz veyahut bir gün çalışır haftada. Steroid kullanır. Bir gün çalışmasıyla veyahut hiç çalışmamasıyla ondan daha çabuk sürede kas definasyon yapar. Ama adam 5 gün çalışmışken o kadar hızlı yapamaz. Ama nedir zararları da? Mesela zarar olarak erkeklik hormonu dengesi bozulur. Affedersiniz, özel organı eskisi gibi işlev görmez. Ondan sonra ileriye doğru böbrek yetmezliği ve kalbinde sorunlar yaşayabilir. Ki Rich Piana da organ yetmezliğinden öldü. Raporunda öyle gösteriyor. Benim şey yaptığıma göre arkadaşlar. İnternetten araştırdığıma göre videolardan. Şimdi arkadaşlar Rich Piana'nın da bu arada idmanlarını tavsiye ederim. Ya idmanları cidden iyidir. Zaten ne bildiğini, ya bildiğini direkt söyleyen bir insandır rahmetli. Yani çoğu insan da var steroid kullanıyor ve steroid kullandığını şey yapmıyor. Hani söylemiyor. Neden? Hani steroid kullanırsa hani fazla çalışmadan kas yapma şey oluyor yani. Öyle algılıyor millet ki öyle bence de. Ama adam diyor ki mesela steroid kullanmadım ama diyor adam 60 santim kolum var. Neden? Nasıl 60 santim kolum var? 12 öğün yemek yiyorum günde. <laughs> 12 öğün günde bir insan yemek Diyelim ki yedi. Yiyemez aslında yani kolay kolay bir insan 12 öğün yiyemez ama adam azimli çıktı yedi 12 öğün. Ki neden yiyemez ona da geleceğim. 12 öğün yese dahi bir öğün yemek hem sağlığına çok büyük zararlı. Mide onları eritmek için o kadar çalışıyor. Böbrekler olsun, mide olsun. Hem de uyku düzenini mahvediyor, bağışıklık sistemini çökertiyor. Ve uyku spor için en önemlisidir. Yani önemli olan orada senin çalışma, yemek, uyku. Üçü de olmalıdır yani. Sen çalışmayı yaparsın. Hadi şeyi de yaptın diyelim. Yemeği de yaptın diyelim. Uyku olmadıktan kere ne olacak? Üçü bir arada olması lazım arkadaşlar. Ki adam ne diyor mesela? Günde 12 öğün yemek yiyorum diyor. O konuya gelelim. Bir gün 24 saat. Hadi 8 saat uyku, 16 saat şey. Bir insan normalde 8 saat uyur. Ama adam hani 16 saat yani normal gündeki aktif olduğu zaman 2 saatte bir yemek yer, 8 öğün yemek yer. Geri kalan 4 öğünü de 2 saat başı bir olarak 8 saat uykusundan böler ve yemek yer. Ve gelişebilir mi? Bence gelişemez. Çünkü kaslar parçalanır idmanda. Yemek yerken vücut kendini birazcık toparlamaya alır. Asıl toparlamayı da uykuda alır. O yüzden pek ben hani geliştim diyenlere inanmıyorum arkadaşlar. Sizin de pek inanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü asıl gelişme uykuda olur. Ve adam uykusundan bölüp hani diyor ya ben geliştim diye. Pek onlar bana inandırıcı gelmiyor. Ve steroid kullanmadan da ne kadar bir kola sahip olabilirsiniz? Arkadaşlar genetiğiniz çok sağlam ise 47 santim ve seneler harcamışsanız 47 santim. Hadi taş çatlasın 48 santim, 50 santim bile değildir bence. Ama adam 55-60 santim doğalım diyor. 60 santim diyorum bak, özellikle doğalım diyenler var. 60 santim olup. Nasıl onu ben de bilmiyorum. <laughs> Veyahut hani adam 60 santim kolu oluyor. Mesela bir iki idman önerenler var. Adam 60 santim hani kolum var, hani siz de bu idmanları yapın diyor. İnsanlar yapıyor ama gelişemiyor o kadar. Niye gelişemiyor? Çünkü adam ben steroid kullanmadım diyor. Bu kadar insanı kandıran insanlar da var cidden. Mesela ben bir YouTube'da video çekiyorsam bir insanları kandırmak gibi bir amacım olmamalı. Öncelikle arkadaşlar taş çatlasa dahi genetiğiniz sağlam ise, ki insanların çoğunun genetiği sağlam değildir. Mesela bir kol en fazla 48 santim. 47-48 o aralar. 50 bile pek olmaz. Bir şey kullanmadıktan kere. Ki Arnold'lar ve diğerleri de özellikle steroid olsun şey olsun bol bol alıyorlar. Mesela Ronnie Coleman, Arnold, onlar devamlı zaten steroid alan insanlardı gençken. Gençken dedim, Arnold yaşlandı. Ronnie Coleman hakkında pek bir şey diyemem. O konuya pek girmek istemiyorum açıkçası. Her neyse. Ki steroid dediğim gibi özel organı şey yapar, küçültür. Neden? Erkeklik hormonunu alt üst eder. Mahveder insanı.
O yüzden pek tavsiye etmem. Kendim kullanmadım ama yani araştırdıklarıma göre. Şimdi kendim de yani böyle böyle derim, yok yanlış biliyorsun denir. Ben araştırdıklarıma göre şey yapıyorum arkadaşlar. Size tavsiye veriyorum. O yüzden bu konuda ben size bir şey diyemem. Özellikle onu söyleyeyim. Peki steroidsiz nasıl gelişirsiniz? Mesela bir gorilleri görmüşsünüzdür. Gorillerde mesela miyostatin baskılayıcı gen var. Ama bizde miyostatin baskılayıcı gen yok yani. Ya miyostatin bütün memelilerde var. Ama gorillerde baskılayıcı gen var, bizde yok. O yüzden goriller mesela adamlar yatarak dahi şey yapıyor. Kas yapıyor mesela. Ama biz yapamıyoruz. Neden? Bizim sınırlı bir yere kadar. Ondan sonrası miyostatin izin vermiyor. Miyostatini nasıl aşabiliriz arkadaşlar? Onda aslında şöyle bir şey var. Hani doğal olarak aşmanın yolları da yine çalışmaktan geçiyor yani. Yani bir antrenmanda çok çalışın, yeteri kadar çalışın, hiç durmayın diyorlar ama öyle de sakatlık çıkabilir arkadaşlar. Onu da tavsiye etmiyorum. Açıkçası doğal çalışmak yani her bir insanın harcı pek değildir gibime geliyor. Ya her bir insanın harcı pek değildir şu yönden. Çalışan çalışır, hakkım yok ona bir laf söylemekte ama yani doğal çalışmak her zaman işin zorudur ve işin güzel kısmıdır. Zor olan güzeldir arkadaşlar. Sizi de doğal çalışmaya davet ediyorum. Bu videomda bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olsanız da canınız sağ olsun. Abone olmasanız da canınız sağ olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.